Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toca Life'la Gacha Life karşılaştıracağız. Evet, ikisini de seviyorsunuz en azından benim kanalımda. Sevmeyenlere de çok var, biliyorum bunu. <laughs> Yani yapacak bir şey yok yani, sevmeyen <laughs> izlemesin, ne yapayım. Ya soluma bakıyorum Toca Life, sağıma bakıyorum Gacha Life. Ulan hangisini çekeceğimi şaşırdım ya. Alın ikisini de çekiyorum lan. Daha fazla Toca Life veya Gacha Life istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Hadi başlayalım. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İkisini de inceleyeceğiz tek tek ve sonra sonuca bakacağız. Yani ikisini de inceleyerek karşılaştıracağım. En sonunda da tekrar karşılaştıracağım. Anlatamamış olabilirim de neyse anlarsınız. Öncelikle arkadaşlar Toca Life'dan başlayalım bir. Şimdi Toca Life'da her şeyle anında etkileşime geçebilirsiniz. Görüyorsunuz karakteri oynatıyorum mesela. Mesela şurada bir patates çuvalı var. Bunu şöyle fırlatabilirim. Ne bileyim, bunlarla anında etkileşime geçebiliyorum. Gacha Life'da bunu yapamıyorum. Ve Toca Life'da mesela bir şey mi yapacağım, dizi mi yapacağım, film mi yapacağım daha kolay. SS almana gerek yok tek tek. Böyle direkt şöyle hareket ettirirsin, seslendirirsin veya yazı yazarsın. Direkt filmini yapabilirsin. Ve evet, çizim açısından da bayağı farklılıklar var. Gacha Life biraz daha böyle animeye kaçıyor. Çizimleri biraz daha animeye kaçıyor. Ama Toca Life böyle daha çok nasıl desem yani flash oyun gibi yani. Oyun gibi, bildiğiniz oyun gibi çizimleri. Ama Gacha Life'ın böyle biraz animeye kaçıyor çizimleri. Mesela bunda ne bileyim Gacha Life'da da mekanlar var. Onları da karşılaştıracağım. Bir markete gidelim. Gacha Life'da market var mı bilmiyorum ama olması lazım ya. Gacha Life'da bildiğim kadarıyla arkadaşlar direkt mekanlara gidemiyorum. Yani ikisini de oynadım. Toca Life'ı da oynadım. Gacha Life'ı da oynadım. Mesela AVM'ye gidelim. Alışveriş merkezine bir Toca Life'da gidelim. Gördüğünüz gibi mekanlarla anında etkileşime geçebiliyorum. Mesela şurada vişne adam mı, kiraz adamlar mı ne var? <laughs> Roleplay yapacağım. Şu anda roleplay yapasım geldi. Ne işi var burada? Sana ne lan? Sen ne? Ne işi varsa var lan sana ne? <laughs> Bak direkt böyle mesela film, dizi falan yapabiliyorum Toca Life'da. Ve asansörün içine girdim yanlışlıkla. Girmişken 3. kata bir çıkalım. <laughs> Toca Life'da mesela surat ifadeleri yapabilirim. Nasıl yapabilirim? Gacha Life'da da var bu arada, bu biliyorum. Ama direkt oyunun içinde yapabilirim. Mesela sürükledim. Bak ağlıyor şu anda. Sürükledim. Şu an kalpli böyle aşık olmuş birisine. Sürükledim, kızgın oldu. Veya ne bileyim sürükledim, böyle korkmuş ifade bakışı atıyor. Ve şimdi de karakter kısmına geleceğiz arkadaşlar. Karakterleri karşılaştıracağız. Daha Gacha Life kısmına geçmedim bu arada, biliyorum. Geçeceğiz. Sabredin arkadaşlar. Bakın mesela neyse bu karakteri çok ellemek istemiyorum. Yani rastgele şuradan bir karakter oluşturalım. Ya Gacha Life'la çok benziyorlar bu açıdan. Gacha Life'da da direkt böyle düzenleyebiliyorum. Gacha Life'la çok benziyor yani karakter açıları. Mesela ne bileyim yetişkin yapabiliyorum, bebek yapabiliyorum. Bu Gacha Life'da da var. Hatta Gacha Life karakter yönünden belki de daha çok gelişmiş bile olabilir. Yani daha çok özellik olabilir veya ikisi de eşit de olabilir. Bilmiyorum, şu an daha bakmadım Gacha Life'a. Yani Toca Life kısmı bu kadar olsun. Şimdi de Gacha Life'a göz atalım biraz daha. Evet, Gacha Life'ın açılış ekranı böyle bir şeyler okutuyor bize. Okudum, kabul ediyorum ya. <laughs>
Okudum, kabul ediyorum ya.
Sözleşmeyi kabul ettiniz.
Evet.
Evet, Gacha Life'da böyle bir karakter yapmıştım. Bu arada bu karakter şu an o kadar güzel gelmedi bana. Yani biraz daha geliştirilebilir, daha iyisini yapabilirim. Evet, şimdi hayat kısmına bir bakalım. Yani böyle bunda da aslında direkt etkileşime geçebiliyoruz. Hey, ne haber? Ben Luni. Seninle tanıştığıma memnun oldum falan diyor. Tamam, ben de memnun oldum, eyvallah. Bunda da daha çok insanlarla konuşabiliyorsunuz. Yani aslında bunda da direkt etkileşime geçebiliyorsun ama kare kare, gördüğünüz gibi kare kare ilerletebiliyorum. Yani böyle bir animasyon falan. Aslında animasyon da var ama dediğim gibi yürümesi falan animasyonu değil. Ve eğer bir Gacha Life'da film yapmak isterseniz veya dizi yapmak isterseniz tek tek, tek tek SS almanız gerekiyor ve bu aşırı uğraştırıcı bir şey. Yani gerçekten Gacha Life filmlerinde çok fazla emek var, dizilerinde falan. Mimlerinde bile, her şeyinde çok fazla emek var Gacha Life'ın. 10 saniyelik şey yapmak bile yani bayağı uğraştırıyor insanı, biliyorum yani. Çünkü tek tek SS alıyorsun sonuçta. Neyse, daha fazla kişiyle konuşmayacağım. Şimdi de stüdyo kısmına bakalım. Stüdyo kısmında da ne yapabiliyoruz? Mesela karakteri getirelim. Ya böyle hareket ettirebilirsiniz karakterleri ama bunları videoya almanız gerek. Yani bunu SS'le falan yapamazsınız. Zaten Gacha Life'çılar ne demek istediğimi çok iyi anladı şu anda. Böyle videosunu alabilirsiniz ama çok çok daha fazla uğraştırır. Hatta bazıları ne yapıyor biliyor musunuz? Başka başka programlardan Gacha Life animasyonları yapıyorlar. Yani zor arkadaşlar. Gacha Life'da film, dizi veya herhangi bir şey yapmak çok zor. Toca Life'daki kadar kolay değil. Toca Life da aslında çok kolay değil ama Gacha Life bu açıdan çok zor. Mesela bir de şeyi deneyelim. Gacha Life'da karakterle oynamayı deneyelim. Gacha Life'da daha çok seçenek olduğunu söyleyebilirim Toca Life'a göre. Yani karakter konusunda. Zaten Gacha Life daha çok karakter odaklı bir oyun arkadaşlar. Böyle yani daha çok karakterleri düzenliyorsunuz. Karakterler üzerinden, resimler üzerinden filmler, diziler hazırlıyorsunuz. Toca Life'da ise tam tersi. Direkt videodan alabiliyorsunuz yani kesitleri, sahneleri falan. Evet, bir oyunlar kısmına girelim. Matematik mi? Matematik girmeyeceğim. Buna girelim. Bu ne la? Aa. Balina. Balina değil mi bunlar? Balina, evet. Aa, düşüyor düşüyor. Aa, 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 aa. Düşüyor düşüyor. Düşürmem. Aa, düştü. Düştü. Hayır ya. Hayır. Düşüyor düşüyor. Aa. Toca Life'da da böyle oyun şeyleri var mıydı? Vardı galiba da. Ah, hayır düşme. Hayır. Düşme lan. Hayır düşme düşme düşme. Aa, lan hepsi düştü. Düşürmemem lazım galiba. Ah lan ah ah düşme düşme düşme. Oyuna iyice kendimi kaptırdım. Ve şöyle bir olay da var. Oyuna kendimi o kadar kaptırdım ki konuşamıyorum şu anda ya. Oyun bitti. Heh. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Bunda yani Gacha Life'da da Toca Life'da da para. Her şey para. Para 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 para. Yani parayı ver, düdüğü çal. Gacha Life'da da aynı, Toca Life'da da aynı ama bunların hileli versiyonları falan oluyor. Gacha Life'ın var mıydı? Gacha Life'ın da hileli versiyonu var, evet. Toca Life'ın da var. Yani ikisinde para ödemeden sınırsız bir şekilde yine de oynayabiliyorsunuz yani her şeye rağmen. Öyle yani. Başka bahsedecek bir şey kaldı mı? Kalmadı. Ama bonus olarak bir de bir şey daha bakmak istiyorum. Neye bakmak istiyorum biliyor musunuz? Bir de Gacha Club'ı da ekleyeceğim. Hadi bonus olsun lan, tamam mı?
Bonus olarak Gacha Club'ı da ekleyeceğim. Evet, bunun da açılış ekranı böyle. Tıklayalım. Ya Gacha Club biraz daha böyle modern. Böyle daha böyle grafikleri falan çok daha iyi. Mesela oyun kısmı niye açık değil lan? Herhalde oyun kısmı falan daha gelmedi. Burada bir sürü şeyler falan var. Arka planlar falan var. Şimdi bir tane. Şimdi konuşturmak istiyorum mesela bunu. Nasıl yapabilirim? Konuşturabilmem lazım ya. Ya Gacha Club'da vardı öyle şeyler. Eminim de nasıl yapacağım bilmiyorum. Yani bayağı animasyon var bu arada. Lan aşağı attım yanlışlıkla. Yani bayağı animasyon var. Öyle böyle değil ya. Ama böyle değil ya. Animasyon arıyorum ben. Animasyon lazım bana. Nerede animasyon nerede? Buradan yüzü falan düzenliyoruz. Gacha Club bayağı değişikmiş lan. Böyle rastgele objeler falan da alabiliyorum. Ya hareket ettirmesi tamam da animasyon nasıl yapılıyor ya? Onu bulmam lazım şu anda. Ya animasyonu bulamadıkça sinirim bozuluyor ya. Animasyon kısmı acaba daha gelmedi mi? Güncellemem falan mı gerekiyor acaba? Bu arada müzik sesi o kadar fazla geliyor ki kendi sesimi duyamıyorum. O yüzden şunu bir <laughs> çıkarayım. Ulan konuşacak bir şey bulamadım ya. Aslında yani çoğu kısmı daha kapalı Gacha Club'ın. En azından benimkinde kapalı, yani benim sürümümde. Daha yüksek sürümlere çıkmıştır illa ki, bu eski sürümdür. O yüzden çoğu özelliği kullanamıyorum şu anda. Evet, böyle bir video oldu bu da. Yani güzel bir videoydu. Hatta dediğim gibi arkadaşlar sonda bir karşılaştırma yapacaktım. Yapayım. Kendi görüşlerimi söyleyeyim. Yani Toca Life arkadaşlar daha çok dediğim gibi etkileşime geçebildiğiniz karakterlerle anında animasyonları olan bir oyun. Yani mesela film yapacaksınız, dizi yapacaksınız. SS almanıza tek tek gerek yok. Ama Gacha Life'da mesela bir şey yapacaksınız, film, dizi falan yapacaksınız. Tek tek SS almanıza gerek var ve aşırı uğraştırıyor. 2000 SS, 3000 SS. Yani vallahi çok uğraştırıyor. Onun dışında karakter bakımından, yani karakter düzenleme açısından Gacha Life bu konuda biraz daha üstün geldiğini söyleyebilirim. Toca Life'da hangi konuda üstün? Animasyonlar konusunda üstün arkadaşlar. Yani her şeyle etkileşime geçebiliyorsun, her şeyi alabiliyorsun falan ama Gacha Life'da böyle kare kare, anladınız mı? Tek tek. İkisi de gerçekten çok sevilen oyunlar. İkisinin de sevildiğini biliyorum benim kanalımda en azından. <laughs> Sevmeyenler de var biliyorum. Seven de var, sevmeyen de var ikisinde. Benim görüşlerim böyle arkadaşlar. Hatta Gacha Club'ı da ekledim en sonunda. Gacha Club'da Gacha Life'ın biraz daha animasyon olarak daha fazla gelişmiş hali. Onu da hala geliştiriyorlar hatta. Yani çoğu özelliği kapalıydı ben baktığımda. Yani benim sürümümde kapalıydı. Şu an o özellikler de gelmiş olabilir, bilmiyorum. Yeni sürümünü indirmedim daha Gacha Club'ın. O yüzden bende açık olmayabilir çoğu özellik. Evet. Böyleydi bu video. Gayet güzel bir video oldu arkadaşlar. Bence baya yani böyle çenem çalıştı bu videoda. Baya yani böyle lafladım. <laughs> Bu tür videoların daha çok gelmesini istiyorsanız zaten ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Videoyu beğenebilirsiniz. O zaman görüşürüz familya.